Muchachas son de oro, las casadas son de plata.
Ne haber? Hayırlı olsun.
Hadi bakalım, merhaba de.
Hayırlı olsun, merhaba. Merhaba. İçeride mi Aslı? Gel içeride.
Kim o? Ay çok memnun oldum.
Kurabiyelerden de koyalım masaya.
Dört tane koyalım.
Nerede?
Yanınıza geliriz öyle.
Ay Güzel abla çok mutlu ettin beni. Allah razı olsun. Amin. Utandırmasın. Ay çok duygulandırıyorsun beni. Ay canım benim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen para verdiysin, inanıyorum artık.
Gel oynayacağız sadece bugün gel.
But leave us our dignity. One less egg to
Sen bir gir bak Elif'e gel hadi, ben bekliyorum seni.
Hayatım hoş geldin. Aa, abim benim. Aa, bırakmaz mıyım? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ay. Asya'cığım hoş geldin. <laughs> O da geldi. Hoş geldin. Evet çok memnunum. Bak öğretmenim de burada.
My life's
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
I try to forget, it just can't be done. Each time the doorbell rings, one less egg to fry, and all I do is cry.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni çok onur ettiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar hayırlı olsun.
Asya. Hadi at adımını.
Kaldır.
Yavaş yavaş.
Biraz yüksek geliyor herhalde.
Evet.
Hadi bakalım. Gel, elini tutuyor. Tamam.
İnecek misin?
Ay dikkat et anneciğim.
Şuraya geç kenara. Heh. Geç anneanne. Heh. Buraya durursan bak daha güzel.
Cariño que es mi persona. Guarda tus amores.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Ellerinize sağlık.
Hangi okul?
Bandırma Anadolu Lisesi.
Çevre düzenimizi yapmışsınız.
Bak şimdi.
Şahane oldu her şey.
Bakın şimdi. Biz propaganda yapamıyoruz herhalde. Anadolu Lisesi'nin bahçesi, çevre düzenlemesi gayet güzel oldu.
Çok güzel.
Şimdi ŞMG Lisesi'nin bahçesi, çevre düzenlemesi çok güzel oldu. ŞMG Lisesi'nin spor salonunun çatısını yaptırdık. Boyattık tamamını. Ayrıca şimdi Şehit Süleyman Bey İlköğretim Okulu var. Onun da bahçesini düzenliyoruz.
Çok güzel olmuş.
Valla çiçekliklerimizi bekliyoruz.
Ellerinize sağlık. Her şey için.
Öyle mi?
Her şey için
Banklarımızı
Çiçeklik mi
teşekkür ediyoruz.
bekliyoruz.
istiyorsunuz şeye?
Evet.
Anadolu Lisesi'ne.
Çiçeklik, bank istiyoruz Anadolu
Ha,
Evet, aynen.
Lisesi'ne.
eksikler var yani.
Evet.
Ufak tefek şeylerimiz kaldı.
Tamam.
Onu da tamamlarlarsa çok mutlu oluruz.
Tamam, tamamlarız.
Çok teşekkürler
Sağ olun.
Tamamlarız.
Çok
her şey için.
Şey değil.
teşekkür ediyoruz.
Böyle teşekkürler de bizi mutlu ediyor.
Emeklerinize sağlık.
Hakikaten çok güzel oldu.
Sağ olun.
Biz de çok memnun olduk.
Sağ ol. Sağ ol. Güle güle kullanın ama çiçeklik ve şey.
Teşekkürler. Size de çok teşekkürler.
Çiçeklik bank şeye biz
Evet.
Bank.
Mehmet Sert Bey'e not aldırmıştık.
Öyle mi? O zaman gelir.
Siz yokmuşsunuz, onun ziyaretine gitmek zorunda kaldık siz olmayınca.
Gelir o zaman. O zaman gelir.
Her zaman da bekliyoruz okulumuza.
Ha.
Tamam. Siz de hoş geldiniz.
Ah, Hamit Bey geldi.
Mı? Yani.
Tamam hocam.
Öyle mi?
Tamam.
Ha. Kaç metrekare? 600.
300. Arkada var.
İlerleyen günlerde olacak kızım.
Dün mesela bir iş yeri açtık şeyde pazar ettiğimiz, o da KOSGEB destekli.
Evet. Gülşah Acemler.
Evet, evet, güzel bir şeydi o.
Kadınlar daha çok yerde olmalı diye düşünüyorum zaten.
Evet.
Yani sadece
Ama KOSGEB direkt şey yapmıyor, açıyoruz.
Eğitime vermiyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldin Hamit abi.
Ah, Allah Allah. O protokol gene erkeden geliyor.
Öyle mi?
Size çok teşekkür ediyorum. Beni bugün onurlandırdınız, yalnız bırakmadınız. Dostlarıma, arkadaşlarıma, akrabalarıma, aileme sonsuz teşekkür ediyorum. Ben buraya ilk kreş yapmayı düşündüğüm andan itibaren ilk heyecanımı hala yaşıyorum. Açtık. 15 gündür çalışıyoruz arkadaşlarımla. Arkadaşlarım da sağ olsunlar, çok özverili çalıştılar. Bana her konuda yardımcı oldular. Bu heyecanımız inşallah hiç bitmez. Allah utandırmasın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bandırmaya da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, değerli Bandırmalılar, sevgili dostlar, öncelikle ASLIM Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bandırmamız hepinizin bildiği gibi giderek büyüyor, güçleniyor, eksik kurumlarını tamamlıyor. Sosyal ve çağdaş bir kent olarak varlığını, yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Aslı Hanım'a da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem yeri güzel, hem bağımsız ve özgün bir yer olmuş. Metrekaresi çok büyük. Çocuklarımıza burada çok güzel hizmetler verileceğine inanıyorum. Çok güzel bir yer açıyor. Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Aslı Hanım'a, Hüdaverdi Bey'e, tabii beraber bu iş oluyor herhalde. Okul öncesi eğitim çok önemli. Ben kendi çocuğumdan biliyorum, kendi oğlumdan biliyorum. Birçok güzel alışkanlıkları okul öncesi eğitimde kazandı. O alışkanlıkları devam ettirdi. Önüne hedef koymayı öğrendi. Daha sonra da başarılı oldu. Şimdi ben de mutluyum bir doktor babası olarak. O okul öncesi eğitimin ne kadar önemli olduğunu oradan biliyorum. Dolayısıyla bu ASLIM Kreş ve Gündüz Bakım Evi de Bandırmalı çocuklarımıza, çalışan annelerimize, çalışan çalışmayan annelerimize hepsine hizmet edecek. Mekan çok güzel, içini göreceğiz şimdi. Yani dışarıdan güzelliğini görebiliyoruz. Bahçesi büyük. Dolayısıyla güzel alışkanlıklar kazandıracak çocuklarımıza, eğitim verecek ve geleceğe hazırlayacak. Burada kazandıkları alışkanlıkları daha sonra yaşamlarında hayata geçirecekler. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bandırmamıza hayırlı olsun diyorum. Çocuklarımıza da, bu şeyi açanlara da, kreşi açanlara da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, buyurun.
Evet, geçelim şöyle.
Aslı, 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 Aslı. Aslı.
Arkadaşlar. Müdaverdi Bey buyurun. Siz de buyurun.
Figen Hanım.
Hocalarımız da gelsin.
Evet.
Evet. Başka kim gelecek?
Evet Aslı Hanım.
Başhekim
Aslı Hanım.
Aslı Hanım bu
Siz biraz şöyle.
yardımcımız gelecek.
tarafa görüntü verin. Evet, evet, evet.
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 Başhekim yardımcımız gelsin böyle. Ersin Bey böyle gelin bu tarafa. Bu tarafa. Evet, merhabalar.
Abi. Başkanım keşke kapıyı biraz daha açsaydık.
Evet.
Evet. Evet, böyle bakıyoruz.
Evet.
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 Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin. Allah utandırmasın. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Buradan başlayalım. Aslı Hanım gelsin gezdirsin bizi. Aslı geç böyle. Evet. Şimdi çocuk olmak varmış.
Biz biraz erken gelmişiz.
Evet.
Evet.
Biz ayrı bir oyun alanı düşündük çocuklar için.
Evet.
Burası oyun alanı.
Çok güzel. Evet.
Sınıflarımız sırayla giriyorlar.
Yani
Burada oyunlarını oynuyorlar.
yaş grubu var mı böyle?
Evet, 3, 4, 5 yaş. 3 sınıfımız var şu anda. İnşallah daha fazla açacağız.
Evet.
Hadi o zaman hocalarımız da gelsin böyle.
Şöyle. Evet. Hocalarımızı böyle alabilir miyiz? Bir daha yani size.
Ama
Hocam Zeki abi biraz şuraya geldi. Geniş müsaade
Tamam, arkamda Hamit var, geçemiyorum. Evet.
Hamit abi müsaade eder ya.
Evet arkadaşlar.
Evet. Çok güzel.
Evet, başarılar diliyoruz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun.